Darende Arıcılar Derneği Başkanı Mehmet Kocaslan. Bu seneki sezonumuz, giden sene bal alamadık. Bu sene sezonumuz çok güzel maşallah. Şu an arı işi bitirmek üzere. Arazi çok güzel, yağış bol. İnşallah iyi bir rekolte bekliyoruz. Çevremizdeki arıcı arkadaşlarla görüşüyorum. Hepsi memnun. Giden seneye göre kurak geçmişti. Bu sene yağış bol olduğu için çiçek bol, nektar bol. Şu an memnunuz arımızdan. Derneği yeni kurdum. Dışarıdan gelen, çevre büyük illerden gelen büyük arıcılar var. Darendemizde ekonomik yönden kıt bir bölge. Yeni arıcılığa başladı. Dışarıdan yüklü gelen arıcılar bizim Darende'deki arıcılar rahatsız ediyor. Arıcılar Derneği Başkanı olarak seneye alacağım kararla dışarıdan gelecek arıcılar bundan sonra kendi bölgemize konamayacak. Kendi arıcılarımız bölgemizin nektarından, çiçeğinden faydalanacaklar. Bunu bu derneği bunun için kurduk. Arıcılık Darende'nin geçim kaynağı kayısı. Kayısı soğuk vurduğu zaman halkımız çok sıkıntı çekiyor. Fakat zaman zaman şimdi köyümüzde, çevremizde, mahallemizde halkımızda bir arıcılık sempatisi başladı. Arıcılık iyi bir geçim kaynağıdır. İyi bir, bana göre 100 ağaç, 150 ağaç kayısı olan bir adamın 30 tane, 20 tane arısı olsun ama bakmayı bilsin, öğrensin. En güzel geçim kaynağıdır. Darende'de benim tahminime göre çevremizde, köylerimizde, mahallemizde 300'e yakın amatör şekilde arıcılığa başlayan halkımız var. Eğer ben dernek olarak zaten bu birliği kurdum. Kendi arkadaşlarıma yardımcı olmaktır. Eğer devlet de buna destek verirse Darende'de arıcılık büyük bir geçim kaynağı olur.